Tansel abi günaydın.
Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın.
Allah adam günaydın derken bile
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ne haber abi?
alayınıza günaydın lan.
Günaydın arkadaşlar. Gün aymadı ama
Her zaman iyiyim.
Bahar günaydın.
Günaydın.
Hector'a iyi bak.
Hector bende.
Tamam. on beş yirmi dakika sonra buradan start alıyor. Merhaba Buğra, günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyiz vallahi, hazırız. Koşacağız.
Ne haber abi?
Evet, tüm ışıkları yakabilirsek hatta harika olur. Oh işte ya.
Hadi Edis. Hadi. Hop. Evet. otuz üç. Bitti. Çıkıyoruz arkadaşlar. Manzara muhteşem. Evet, şu aşağıya inince yarışı bırakacağım. Şu an bu şekilde gitsem bile ilk üçe girerim ama bacakları çok riske atmış olurum. Tendon çok ağrı yaptı. O yüzden şey yapmaya gerek yok. Rotadan çıktık galiba. Huh. Evet, bazen böyle kararlar vermek zorundasınız çünkü sağlık her şeyden önemli. Çok ağrıyor. Yani şu an kırk, kırkıncı kilometre. Ee, sürdürebilirim ama riske atarım. Yani bayağı bir zorlanıyorum şu anda. Heh. Şurada bir yerde daireler çizip duruyorum arkadaşlar. Rotadan çıktım. Bir sağdan bir iniş gösteriyordu. Oradan indim, kayboldum. Şimdi şöyle geldik. Manzaramız böyle. Tahminen kırkıncı kilometre. Oh. Doğa muhteşem. Hadi bakalım.
Tekrar rotayı bulmaya çalışalım. Umarım buluruz. Sanırım burası. Evet. Ama hiç işaret yok. Şuradan aşağı indim. Böyle gitmem gerekirken galiba umarım doğru yoldur. Evet, işaretler burada. İşaretler burada. Buradan diyor ki aşağı in. Evet. Aşağı inelim bakalım. Şu an ilk üçün içindeyim. Ama bayağı bir zaman kaybettik. Hop. Uh, manzara muhteşem. Ah. Hani bazen diyorsunuz ya arkadaşlar, hocam rotayı yüklemeye gerek var mı? Bak şimdi saat beni uyardı. Tekrar rotayı buldum. Aa, parkurdayım şu anda. İnişe başladık. Keyifli, güzel ama zor. Çok zor parkur. Burası Kapadokya'dan daha zor. Hector. Hector, özledin mi beni? Bahar hocam.
Merhabalar.
Ne diyorsun ya? Şimdi ben <laughs>
<laughs> Olabilir yani böyle şeyler.
ayak izin vermedi.
Olabilir, normal. Fizyoloji böyle bir şey.
Fizyoloji böyle bir şey değil mi?
Aynen olabilir yani.
Sert koştuk abi.
Yarışı terk etmemek gibi bir kural yok yani.
<laughs> Hep Cevdet abinin yüzünden oldu.
Cevdet abi bir gidiyor, ne yapacak bilmiyorum.
<laughs> Cevdet abinin yüzünden oldu. Onun yüzünden.
Cevdet abi şu anda bir gidiyor.
Gerçekten şöyle bir durum var hocam. Sen de spor bilimlerinde hocasın zaten. Şey, en iyi bilen sensin.
Yani. Estağfurullah.
Ee, yani anatomi izin vermeyince yapamazsın. Mümkün değil.
Ya tabii canım, o birçok faktör var performansı etkileyen.
Evet. Yani bugün kırk iki kilometre maratonu tamamladım işte.
O yüzden yani kırk iki koşmuşsun Kaz Dağları'nda daha ne olacak?
bin altı yüz bin altı yüz ele, şey, elevasyon yükselti gayet iyi.
Elevasyon aynen. Deniz seviyesinin o kadar yükseğe çıkmışsın, iyi bir şey yani.
Aynen.
Güzel bir antrenman oldu senin için.
Güzel antrenman oldu. Ayaklarım ağrıyor. Halen çok ağrıyor ama o bir de yolu kaybettim hocam.
Evet.
Çok düştüm yani orada.
Yani evet,
Yani böyle o da psikolojik olarak etkiliyor. Hani bir beş dakika on dakika kaybediyorsun.
etkiler. Aynen.
Neyse ya, bu bir sonraki yarışa bakacağız.
Sağlık olsun. Aynen aynen. Ya.
Ee, bu arada Buğra,
Buğra yüz on koşuyor.
arkadaşlar Buğra hocamın eşi, yüz on koşuyor.
yüz on koşuyor.
Diyor ki koşma diyorum, koşuyor. <laughs>
Aynen yani hiç gerek yok o kadar yüksek mesafelere ama e, tabii kesinlikle.
Değil mi?
Yani kırk yaşından sonra zaten çok da sağ, sağlıklı bir şey değil yani açıkçası.
Zor arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. kırk yaşından sonra
Biz artık kırk yaş üstü insanlarız yani.
<laughs> kırk plus.
<laughs> Fanteziye gerek yok.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğluma? Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şu an sekiz buçuk kilometrelik pazar günkü yarışın içindeyiz. Hector dedi illa ben koşmadan gitmem dedi Kaz Dağları'nda. Selam.
Merhaba.
Çok güzel bir parkur. sekiz buçuk kilometre. Hani öyle şehrin içinde falan koşulmuyor. Gördüğünüz gibi. Bravo. Hep böyle bir zeytinlikler arasındayız. Huh. Şu an altı, yedi, yedi olmak üzere. Arkadaşlar manzaramız böyle. sekiz buçuk kilometre parkurunun manzarası tam olarak bu. Müthiş. Şu an biraz zorlanıyorum tabii dünkü yarıştan sonra ama bu koşu çok faydalı. Zaten yavaş koşuyoruz şu anda. Şöyle manzarayı göstereyim. Körfez bölgesi. Akçay, Edremit ve zeytinlikler. otuz altı ve altmış altının sanki minyatürünü koşuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Parkur çok güzel. Ve burada bekleyen bir arkadaş. <laughs> Sağ olasın. <laughs> Kolay gelsin. Bak. Bak kim geliyor bak. <laughs> Bravo. Süpersiniz.
Hocam geliyor bayağı.
Geliyor geliyor. O elli de koşar da bu tempoda. <laughs> Yağmuru da yedik. Parkur, parkur muhteşem abi. Çok güzel. Aynen. Arkadaşlar selam herkese. İda Ultra'yı bitirdik. Dün geldim. Ee, biraz ağrılarım var tabii ki. Yarışı tamamlamış olsaydım herhalde daha çok ağrım olacaktı. Ee, şimdi videonun içerisinde yarışı değerlendirmek istiyorum. Benim açımdan nasıl geçti? Ben çok iyi koştuğumu düşünüyorum. Performansımdan çok memnunum. İyi bir kırk iki kilometre koştum. beş otuz ortalama yaptım ve o parkur için gerçekten çok iyi koştuğumu düşünüyorum. Ee, sorun her zaman yaşayabiliriz. Yarışın sonunda da sorunlar çıkabilir. Yani yüz kilometre koşup doksanıncı kilometrelerde, doksan beşinci kilometrelerde bırakan arkadaşlarımız da var. Başka yolu kaybedenler de var. Bu trail koşularında her an her şeye hazırlıklı olmalıyız. E ben zaten bunu öngörüyordum. Yani daha önceki yaptığım videoda biliyorsunuz söylemiştim bir sorun var diye. Bu sorun halen geçmedi. Sorunun çözümü için elimden geleni yapıyorum. Bu çözümlerinden bir tanesi de, yani oradaki o sakatlık durumunun çözümlerinden bir tanesi de doğru karar verip doğru yerlerde dur demeyi başarabilmektir. Ben Ee, evet, yani gidecek gücüm vardı. Bacağımdaki ağrıya rağmen gidecek gücüm vardı. Yavaş da olsa vardı ama riske etmek istemedim. Çünkü bir yarış her şey demek değildir. Oradaki performansım benim için çok iyi bir dağ antrenmanı oldu. Ben öyle düşünüyorum. Antrenman yapmış oldum. Ee, eksiklerimi gördüm. Antrenmanla alakalı. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz hızlı yarışlara katıldım. Yol yarışlarına katıldım. En son bir hafta önce yirmi dakikada altı kilometre koşmuştum e, düz yolda ama düz yolla olmuyor. E, halen daha öğreniyorum. Halen daha kendimi e, nasıl diyeyim öğrenip doğru seçimler yapmaya çalışıyorum. Ben altmış altıyı denemek istedim. E, keşke demiyorum çünkü otuz altıda koşabilirdim, on beşte koşabilirdim. Hepsinde genel klasman yapardım. Ama ben burada altmış altıyı denemek istedim ve denedim. Ee, her şey bir tecrübe, hayat da bir tecrübe. Sabahın köründe, o karanlıkta, o yağmurun altında o kadar insanla birlikte olduk. Beraber bir şeyler paylaştık. O yüzden hiçbir zaman keşke demeyeceğiz. Ee, bir sonraki yarışa bakacağız. Önümüzde çok fazla yarış var. Arkadaşlar İda çok güzel geçti benim açımdan. Ee, tabii ki biraz böyle moralim bozuldu. Ee, neden böyle oldu diye, ama bu var. Yani moraliniz bozulmuyorsa zaten sorun var demektir. Çünkü e, eğer moraliniz bozulmuyorsa o zaman bilmiyorum. Yani ben hep moralim bozulup bir şeylerden ders çıkarmayı seven birisiyim. E, bundan da dersimi çıkardım. Yapmam gereken antrenmanları tekrar gözden geçireceğim. Biraz e, bu tür yarışmalarda ayağımda hız varken hızlı yarışlara katılmak istiyorum. E, belki yaza doğru biraz daha bu uzun mesafeleri deneyimlerim diye düşünüyorum. Çünkü uzun mesafe zor, gerçekten zor. E, ama keyifliydi. E, başka neler diyebilirim? İda güzeldi, her şeyiyle güzeldi. Kaz Dağları zaten muhteşemdi. Bir sonraki yarışta görüşürüz.